Merhabalar. Deneme sınavımızın matematik sorularını çözmeye başlamak istiyorum. O halde birinci sorumuzla başlayalım. Bize manavdaki meyvelerin kilogram fiyatları verilmiş. Tabii ki biz bunları çözümlemeleri ne yapacağız? Öncelikle ondalık sayıya çevireceğiz. Öncelikle onu yapmak istiyorum çocuklar. O halde 13,25 23. Şimdi 10 üzeri 1 verdiği için birimizi yazdım. 10 üzeri 0 vermediği için bunu 0 olarak koyuyorum. 10 üzeri eksi 1'i vermediği için 0 koyuyorum. 10 üzeri eksi 2'yi verdiği için 5 olarak koyabilirim. 9 virgül 10 üzeri eksi 1'i vermediği için 0 koyuyorum. 6, 5 şeklinde koyabilirim. Burada da 7,4 10 üzeri eksi 2'yi vermediği için 0 koyuyorum. Bir de 5 olacaktır. Manava gelen Elif yukarıdaki tabloda verilen meyvelerden birer kilogram alıp 100 TL ödüyor. O zaman çocuklar biz bunları öncelikle bir alt alta toplayalım. Ne kadar tuttuğuna dair bir fikrimiz olması için. Daha sonra zaten toplam bir fiyattan biz bunları çıkartacağız. O zaman şöyle yapalım. Şunları şu tarafa 0 koyarsak daha net görmüş oluruz. O zaman alt alta toplayalım. Elde birimiz var. 8, 6 daha 14, elde birimiz var. 6, 7 olacaktır. Buradan da eldemiz yok. Evet, 16, 19, elde birimiz var. 39,750 olacaktır. O zaman ben bunu 100'den çıkarttığım zaman çocuklar 750'den burası ne gelecektir? Zaten 250 gelecektir. Burayı sıfırla doldurduğumuz zaman. Burası da çocuklar buradan da 9'dan 0, buradan da 60 olacaktır. Şimdi şıklarda ben bunu arayacağım çocuklar. O zaman burası nedir? 10 üzeri 1, burası nedir? 10 üzeri 0 şeklinde devam edecektir. Evet, 10 üzeri 1 hepsinde mevcuttur. Şimdi 0'ı zaten vermediği için o zaman ben 10 üzeri 0'ı nasıl kabul edebilirim? O zaman bana şöyle bir 10 üzeri 0'ım 0 olarak kabul edeceğim için bakın burada nedir? Bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek. Zaten burada 10 üzeri 0'ım verilmediği için yani 0 çarpı 10 üzeri 0 şeklinde olacağı için bakın buradan da 10 üzeri eksi 1'im zaten burada. 10 üzeri eksi 2'm burada. 10 üzeri eksi 3'üm şeklinde devam etmekte. O zaman cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda çocuklar görselde şerit şeklinde iki tahta parçasından birincisi 12 parçaya, ikincisi 10 eş parçaya ayrılıyor. Birincinin bize metresini vermiş. O zaman ben bunu 12 parçaya ayırdığım için 3 çarpı 2 üzeri eksi 1'i 12'ye böldüğümde bir parçanın uzunluğunu bulabilirim. Bu birincisi için yapıyorum tabii ki çocuklar. İkincisi için de 5 çarpı 2 üzeri eksi 3'ü ben neye böleceğim? 10'a böleceğim. Burada da bir tanesinin uzunluğunu bulmak için. Şimdi onları bir bekletelim.
Dikdörtgen şeklindeki bir bayrağın uzun kenarı birinci tahtanın 4 parçası. Şimdi ben burada biliyorsunuz ki birincide bir parçanın uzunluğunu bulmuştum. 4 ile çarparsak çocuklar o zaman şu kısmımı bulmuş olurum. Uzun kenarını bulmuş olurum. O halde şöyle yapalım. 3 ile 4'ün çarpımı 12'dir. 12'ler sadeleşeceği için 2 üzeri eksi 1'i ben bulmuş olurum uzun kenar olarak da. Öbüründe de 4 parça dediği için çocuklar 5 ile 4'ü çarptım 20. Şurası 20 çarpı 2 üzeri eksi 3 bölü 10'dan bakın bunlar sadeleşti. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten ki bunun üzerinde gizli bir birimiz var. Altlar eşitse şurayı 2 yapalım. Altlar eşitse üstler toplanır. 2 üzeri eksi 2 olacaktır. Bu da zaten benim neyimdir? Kısa kenarımdır. Bir bayrağımız var. Uzun ve kısa kenarını buldum. Alanı bize sorduğu için 2 üzeri eksi 1 ile 2 üzeri eksi 2'yi çarparsa 2 üzeri eksi 3 altlar ise üstler toplanırdan cevabımızı B şıkkı olarak bulabiliriz. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen şekilde aralarında boşluk kalmadan ve birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde eş dikdörtgenlerin yatay ve dikey olarak yapıştırılmasıyla elde edilen bir dikdörtgensel bölge verilmiştir. Eş dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olduğu söyleniyor çocuklar. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Karşılıklı kenarlara bir bakalım. Şimdi burada eşit olan kaç tane kenarımız var? 5 tane. Yukarıdakiyle de eşit olmasını istediğim için ben şöyle düşünmek istiyorum. Buna 3x, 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 3x. Yani burayı 15x olarak bulabilmeliyim. O zaman burası da 5x, 5x, 5x olarak yazabilirim ki burası da 15x olsun. O halde şimdi diğer kenarlarına gelirsek 3x, 5x, 3x, 5x olacaktır çocuklar. Burası nedir? 16x'tir. Dolayısıyla burası da 16x'tir. Bana eş dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olduğunu söyleniyorsa şeklin çevresi. Yani 16x artı 16x artı 15x artı 15x'ten zaten burası 30x yapar. Burası da 32x'tir. Topladığımızda 62x yapar. Çocuklar bir tam sayı olduğu söyleniyorsa x'e öyle bir değer vermeliyim ki şıklarda bulabilmeliyim. Ben buna 4 verdiğim zaman bunun 248 olduğu net bir şekilde çıkıyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuzda bir parkta düzgün beşgen ve düzgün altıgen şeklindeki iki koşu pisti şekilde verilmiştir. A noktasından aynı anda aynı süratle koşuya başlayan iki sporcu farklı pistlerde koşu bitene kadar aynı sabit hızla koşacaklardır. Şimdi çocuklar biri altıgen, 6 tane kenarı var. Birinde de ne vardır? 5 tane kenarımız vardır. Şöyle yazalım, 5 ile 6 kenarımız var. Buna göre bu iki sporcu başlangıç hariç ikinci kez aynı anda A noktasında bulunduklarında toplam kaç tur atmış olurlar?
Şimdi çocuklar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tur soruları aslında tipik bir ekok sorusudur. O zaman biz şöyle düşünelim. Birincisi altıgen ve beşgen için düşündüğümüzde şimdi birinde 6 kenar, birinde 5 kenar vardır. O zaman ben 5 ve 6'nın ekokunu aldığım zaman o zaman ben bunun bir tam turunu 30 santim şeklinde düşüneyim. 30 birim olarak bulabilirim. Şimdi şu şekilde düşünelim. 30 birim olanı 5'e böldüğümüzde 6, diğerini de 6'ya böldüğümüzde 5 turda tamamlarlar. O zaman ben bir tanesini 5'e böldüğümde 6, diğerini de 6'ya böldüğümde 5 tur atarak birincisini 11 tam tur olarak bulabilirim. İkinci kez aynı anda A noktasında bulunduklarını söylediği için o zaman tabii benim bunu 2 ile çarpmam gerekiyor. Yani 22 tam tur 60 olarak cevabımızı B şıkkı bulabiliriz. 5. sorumuza devam edelim. A firmasının kağıt havluları 15 santimlik parçalardan, B firması kağıt havluları 20 santim parçalardan elde etmiş. Bize santim vermiş ama aşağıda da uzunluklarının 5 metre ile 5,5 metre arasında olduğunu söylüyor. O zaman ben 15 ve 20'nin neyini alacağım? Ekokunu alacağım çocuklar. Bunun ekoku da 60 santim olacaktır. Şimdi şöyle ben bunları tabii ki santime çevirdiğimde 500 santim. Bu da 550 santim olacaktır. 60'ın katına bakarsak 60, 120, 180 nokta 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 kaça kadar gideceğim? 540'a kadar gitmeliyim ki 500 ile 550 arasındakini bulabilmeliyim. O zaman ben 540'ı 20'ye böldüğümde ve 540'ı 15'e böldüğümde elde ettiğim kaç parça fazlalığım olduğunu bir bulmam lazım. O zaman buradan ne gelecektir? 27 gelecektir. Buradan da çocuklar 3, 45, buradan da 36 gelecektir. Evet, 36 27 arasındaki aradaki farkım da benim 9 parça fazlalık çıkacaktır. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. 6. sorumuza devam edelim. Altıncı sorumuz bir olasılık sorusu. Gökçe birinci kağıtta yazan sayıları ikinci kağıtta yazan sayılarla çarparak oluşan her bir sayıyı özdeş toplar üzerine yazıp torbaya atıyor. Torbadan çekilen sayının bir tam kare sayı olma olasılığı 2/9 olduğu söyleniyor. Şimdi çocuklar zaten her biri birbiriyle çarpılacağı için bir kere toplam olasılığım nedir? 9'dur. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi ben 2 ile 5'i çarptığımda, 2 ile 7'yi çarptığımda ve 2'yi A ile çarptığımda öyle bir sayı olmalı ki tam kare olması gerekiyor. Yalnız dikkatimi çektiğimde 2 ile 5'i, 2 ile 7'yi, 3 ile 5'i, 3 ile 7'yi, 8 ile 5'i, 8 ile 7'yi çarptığımda hiçbir şekilde tam kare gelmiyor. Demek ki 2, 3, 8'i A sayısıyla çarptığım zaman, yani iki tanesiyle çarptığımda bana istenen durumu verecektir. Çünkü istenen durum böyle toplam durum benim olasılığımdı. O halde şimdi şöyle bir şıklara baktığım zaman bana C şıkkı şunu veriyor. Eğer ben buna 18 verirsem 2 ile 18'in çarpımı 36 bir tam karedir. 8 ile 18'in çarpımı da 144'tür. 12'nin karesi yani bir tam karedir. Evet, hiçbir şekilde 3 ile çarpıldığı zaman karşılık vermiyor ama iki tanesini verdiği için zaten cevabım C şıkkı olacaktır. 7. sorumuza devam edelim. Şehir içi halk otobüslerinin haftalık yaptıkları sefer sayıları ve taşıdıkları yolcu sayıları tabloda verilmiştir. Bize otobüs numaraları verilmiş, sefer sayıları verilmiş, taşıdıkları toplam yolcu sayısı verilmiş. Buna göre sefer başına düşen ortalama yolcu sayısı en fazla. Ortalama yolcu sayısı diyorsa o zaman ben şöyle yapabilirim. 30'un karesi bölü 6'nın karesinden 36'ya böldüğümde 5'in karesi yani 25 olaraktan bulabilirim. Gelelim diğerine bakalım. 2 üzeri 10'u 2 üzeri 5'e böldüğümde 2 üzeri 5 çıkacaktır. Bu da buradan 32 olacaktır. Bunu da buldum. Diğerine bir bakalım. 6 üzeri 7 bölü 6 üzeri 5'ten 6'nın karesi olacaktır. Bu da 36 olacaktır. Diğerine bir bakalım. 24 üzeri 3, 8 üzeri 3. Bu da buradan 24'ü 8'e böldüğümüzde 3'ün 3. kuvveti yani 27 olacaktır. Bana en fazla dediği için en fazlayı bana 303 numaralı verecektir. Cevabımız B şıkkı olacak. 8. sorumuza devam edelim. 8. sorumuzda şekilde küpte ABC birbirinden farklı ve birden büyük birer doğal sayıdır. Küpün görünmeyen yüzlerinde kök 9, kök 12, kök 12'yi de şu şekilde 2 kök 3 olarak yazalım. Bu da zaten 3 olacaktır. 3 kök 3 gerçek sayılar bulunmakta. Karşılıklı yüzlerinde bulunan sayıların çarpımının doğal sayı olabilmesi için bize en az kaç olabilir diyor. Şimdi öyle bir sayılar vermeliyim ki örneğin ben birden farklı olduğu için mesela ben buna kök 4 vermeliyim ki dışarıya 2 diye çıksın. 2 ile 3'ü çarptığım zaman, yani şunların ikisini çarptığım zaman bir doğal sayı olsun. Evet, o yüzden de ben buna yani kök b şeklinde diyebilirim. O da b'miz 4 bulabiliriz. Bunu b olarak verdim. İsterseniz a ya da c diyebilirsiniz. Şart değil. Diğerlerine baktığım zaman şimdi kök a'ya ve kök c'ye öyle bir sayılar vermeliyim ki mesela ben buna kök 3 verirsem 3 kök 3 ile çarptığınız zaman, yani 3 kök 3 ile 3 kök 3 ile kök 3'ü çarptığınız zaman evet bu bir doğal sayı olacaktır. Yani cevabım 9 olarak çıkacaktır. O zaman ben c'yi de gayet de kök 3 eşittir kök c'den c'yi de gayet de 3 olarak verebilirim. Bu da tamam. Peki diğerine ne verebilirim? Ben buna anca şimdi hepsi birbirinden farklı Birbirinden farklı olduğu için ben buna da 2 kök 3 verebilirim. 2 kök 3 zaten şöyle 2 kök 3 zaten kök 12 demektir. O zaman ben kök 12'ye de şöyle gösterelim. Kök 12'ye de kök A şeklinde belirtebilirim. A sayımız da benim 12 gelecektir. O zaman 4 artı 3 artı 12'den ben cevabımı 19 bulabilirim. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 9. sorumuza devam edelim. Karelerin alanları içlerine yazılmıştır. Öncelikle çocuklar iki kenarın çarpımı bana alanı verdiği için şimdi burada 128'in ben karekökünü aldığımda bir kenarı verecektir. Biliyorsunuz ki 128 zaten 64 çarpı 2'den 8 kök 2'dir. O zaman 8 kök 2, 8 kök 2 şeklinde ben buralara yazabilirim. 98 de zaten şöyle gösterelim. 49 çarpı 2'den yani 7 kök 2'dir. O zaman burası 7 kök 2, 7 kök 2, 7 kök 2. Burası da 7 kök 2'dir. O zaman BM kısmıma ne kalıyor? Kök 2 kalıyor. BM'yi zaten ben kök 2 buldum. 50 zaten çocuklar nedir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2'dir. Evet ben burayı, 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 burayı hepsini 5 kök 2 olarak biliyorum. 8 kök 2 toplamıydı. Şurasıydı. 5 kök 2 çıktı. GC'ye de 3 kök 2 kaldı. Buraya da 3 kök 2 yazabilirim. O zaman ben zaten ikisinin toplamını istediğim için içler de aynı olduğuna göre tamamen dışarı toplayabilirim. 4 kök 2 cevabıyla 9. sorumuzun C şıkkı bulabiliriz. 10. sorumuza devam edelim. 10. sorumuzda çocuklar gerçekten ÖSYM olsun, MEB olsun bu tarz soruları seviyorlar. Dolayısıyla ben de seviyorum. Bu tarz soruların yapımını, mantığını anlamanız lazım. Bize yukarıda eğer ki şu şekilde belirtiyorsa içerideki sayının karesini alın diyor. Eğer ki bu şekilde belirtiyorsa içerideki sayının karekökünü alın diyor. Şimdi teker teker başlayacağız. Zaten bize şurada da örnek vermiş ama teker teker başlamak istiyorum. Buradaki sağa doğru açık olanın ne yapıyormuşum? Karesini alıyormuşum. Bakın ben burayı 16 buldum. Ben bunu bulduktan sonra bu gitti. Artık bu geldi. 16'nın artık karekökünü alıyorum. Yani 4. Bakın ben burayı da buldum. Burası da 4 olacaktır. Daha sonra tekrar bunun karekökünü almanızı istiyor. O da cevabı 2 olarak gelecektir. Bakın ben burayı komple 2 olarak buldum. O bir cepte kalsın. Tekrar ben bunun karekökünü alacağım. 5 olarak çıkar. Bakın bu gitti. Artık burası 5 geldi. Bu tarzda burasına açık olduğu için, yani sağ tarafı açık olduğu için 5'in karesini alıyorum. Bakın bu da gitti. Artık ben burayı 25 buldum. 25'i tekrar karekökünü almamı istiyor. O zaman burası da ne olacaktır? 5 olacaktır. Şimdi içerisi şu hale geldi. 2 artı 5 yani 7'nin açık bir şeklinde istiyor. Çocuklar 7'nin de ben yukarı baktığım zaman ne alıyordum? Karesini alıyordum. Yani 49 cevabıyla B şıkkı bulabilirim. 11. sorumuza devam edelim.
180 kişinin bulunduğu bir iş yerinde ABCD kadroluyla bulunan personel sayısının dağılımı verilmiştir. O zaman şöyle bakalım çocuklar. Burası 60, 90 daha 150, 120 daha 150, 120 daha 270. O zaman geriye de ne kalacaktır? Buraya da 90 derece kalacaktır. Şimdi bunu teker teker bir dağıtalım. Şimdi 360 derecenin karşısına 180 kişim geliyorsa 60 derecenin karşısına ne gelecektir? Bakın bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olacaktır. Dolayısıyla burası 30 olacaktır. Burası zaten A, D'nin 3 katı olduğuna göre burası 90 olacaktır. B, D'nin 2 katı olduğuna göre burası 60 olacaktır. Burası da 90 olacaktır. Teyit edelim. 90, 90. Yalnız şöyle bir durum var çocuklar. Şimdi tabii ben şuradaki 90, 30 ile 90'la baktım ama şimdi 60 derece ve 90 derece. Şurayı bir es geçelim. Orada bir toparlayalım. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi zaten 60 derecenin karşısı 30, 120 derecenin karşısı 60'tır. Tamam, orada bir sıkıntımız yok. Şöyle diyelim. 60 derecenin karşısına 30 gelirse 90 derecenin karşısına ne gelir? Bakın bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olacak. O zaman x'imiz bizim buradan 45 olacaktır. Orayı 90 derece ile yazmak şeklinde düşündüm. Onu da düzeltelim. Burası 45 olacaktır. Burası 45 olacaktır. Şimdi D kadrosundaki personel sayısında kaç kişilik artış sağlanırsa D kadrosundaki personel sayısı tüm personel sayısının %25'i yani 4'te 1'i olacak diyor çocuklar. Aslında bu saatten sonra şıklardan da gidebilirsiniz rahatlıkla. Ben şöyle bir B şıkkına bakmak istiyorum. D'ye ben 20 eklediğimde benim D ne olacaktır çocuklar? 50 olacaktır. Dolayısıyla benim 180 kişim vardı. 180'e 20 eklersem bakın 200 kişi olacaktır. Dolayısıyla bu bunun 4'te 1 olduğu için zaten cevabımız net bir şekilde B çıkacaktır. 12. sorumuza devam edelim. 12. sorumuzda çocuklar bize soru sayıları verilmiş ve günler verilmiş. Öncelikle ben bunları bir sayı değerine çevireyim. Burası 64, 16, 81, 9, 100 olacaktır. O zaman biz bunları bir toplayalım. Şurası 80 olacak. Burası 90 olacak. Bu zaten 100'dü. Hepsinin toplamı 270 olacaktır. Şimdi ben bunu daire grafiğinde düşünürsem 360 derecenin karşısına 270 gelirse bize perşembe gününü sorduğu için perşembe günü 9'dur. Bu kaç olacaktır? Şöyle düşünelim çocuklar. 9 çarpı 360 bölü 270'ten ben bunları sadeleştireyim. Bakın bunlar sadece 3. 36'yı 3'e bölersek 12 derece bulabiliriz. 13. sorumuza devam edelim.
13. sorumuzda bize konuların ağırlık yüzdeleri verilmiş. Emre öğretmen 4 konudan oluşan 20 soruluk yazılı sınavını hazırlamak için konuların ağırlık yüzdelerine göre soruları hazırlamıştır. Şimdi %20 sorum varsa çocuklar, şimdi şöyle dikkatim çarpanlar katlara bakmak istiyorum. 20'nin yüzde, yani 20 sorunun %20'sini alacağım. O zaman 20 çarpı 20 bölü 100'den çocuklar bunlar gitti. Buradan 4 soru zaten çarpanlar katlardan geldi. Bakın bunlar gitti. Zaten üst sayıya hiç bakmamıza gerek yok. Bunlar gitmişti. Otomatikman onlar da 6 gelecektir zaten. Şunlara bir dikkat edelim. Zaten bunlar bana belli edecektir. Kareköke bir bakalım. Karekökümüzün %35'i. Yani 20'nin ben %35'ini aldığımda bakın çocuklar bunlar sadeleşti 5. 35'i 5'e böldüğümüzde 7. Zaten cevabımız net bir şekilde D şıkkı çıkacaktır. 14. sorumuza devam edelim. 14. sorumuzda Yusuf Mart ayına ait yaprakları tek tek koparıp rastgele yere diziyor ve içlerinden bir yaprak seçiyor. Rastgele seçtiği takvim yaprağının salı gününe gelen, çok önemli burası, salı gününe gelen asal sayı olma olasılığından bahsediyor çocuklar. Şimdi pazar, pazartesi, salı. Şimdi pazarımız 1, pazartesimiz 2, salımız 3 olsun çocuklar. Her istediğim güne ulaşabilmem için 7 eklersem 10, 7 eklersem 17, 7 eklersem 24, 7 eklersem 31 şeklinde ben bulabilirim. Salı gününe asal sayı gelmesi diyor. 1, 2, 3. Kaç günüm vardı? 31 günüm vardı. O zaman 3 bölü 31'den cevabım C şıkkı olacaktır. 15. sorumuzla devam edelim. 15. sorumuzda bize yine bir olasılık sorusu veriliyor. Daha sonra diyor ki bize Zeynep aşağıda verilen tablonun eş karelerinden içine sırasıyla 1'den 54'e kadar olan doğal sayıları yazıyor. Daha sonra her bir sayının yazdığı eş kareleri makasla keserek tablodan çıkarmış ve bir torbaya atmıştır. Buna göre torbadan çekilen bir sayının asal sayı olma olasılığı x'tir, tam kare olma olasılığı y'dir, çift sayı olma olasılığı z'dir diyor. O zaman şimdi çocuklar bir kere şuna dikkat etmemiz lazım. Çift sayı olma olasılığı bir kere hepsinden fazladır. Bu bir kere onu bir es geçelim. Cevabımız zaten B olaraktan elenecektir. Şöyle bir baktığım zaman asal sayı ve tam karelerde çocuklar tam kare zaten daha az gelecektir. Onu da bir teyit edelim. Tam karelerimize bakalım. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49. Bakın zaten burada daha fazla asal sayı geleceği için otomatikman zaten Y'miz X'ten, X'imiz Z'den küçük çıkacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 16. sorumuza devam edelim.
16. sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen yapboz parçalarının yan yana gelebilmesi için üzerinde yazılı olan cebirsel ifadenin ortak birer çarpanları bulunmaktadır diyor. Çocuklar birincisi tam kare özdeşliğidir. O zaman ben buna A artı B'nin karesi özdeşliği diyebilirim. Bu da iki kare farkı özdeşliği A eksi B çarpı A artı B olacaktır çocuklar. Bunu da şöyle bir gösterelim. <clears throat> Şeklinde olabilir. Bize diyor ki ortak birer çarpanları olacağı için bakın ben şıklarda zaten net bir şekilde B şıkkında görüyorum. B şıkkını ben A parantezine aldığımda birincisinden aldığıma göre diğerinde A kalır. Eksi B. Bakın buradaki bir çarpanım A eksi B'dir. Zaten burada da çocuklar benim bir tanesi A eksi B olduğuna göre ortak çarpanlarından biri B şıkkında veriliyor. Cevabımız B olacaktır. 17. sorumuza devam edelim. Aşağıda şekilde verilen bir kenar uzunluğu 2x artı y birim olan kare şeklindeki duvara iki pencere ve bir tane kapı takılacaktır. Pencereler ve kapının kenar uzunlukları şekildeki gibidir diyor. Duvarın geriye kalan kısmını. Bakın bunun alanı y karedir. Bunun alanı y karedir. Bunun alanı 4xy'dir. Birimi bu kare olduğu için de 2x artı y olacaktır. O zaman ben bütün alandan bu beyaz olan, daha doğrusu boyalı olmayan, duvar olmayan yerleri çıkartırsam benden istenen yeri bulabilirim. 2x artı y'nin karesinden 2 tane y karemiz olduğu için 2y kare artı 4xy'yi çıkartacağım. Tabii öncelikle birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi kuralından özdeşliğimizi açalım. 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4xy artı y kare olacaktır. O zaman eksi 2y kare eksi 4xy yaparsak bakın çocuklar bunlar birbirini götürdü. O zaman buradan 4x kare eksi y kareyi bulabiliriz. Peki bu da şıklarımızda nerede vardır? Cevabımız bence de C şıkkında vardır. Cevabımız zaten 2 kare farkı olarak gelecektir. 18. sorumuza devam edelim. 18. sorumuzda yine bir cebirsel ifade sorusu. Bize JIFG'nin alanını bize soruyor. Öncelikle teker teker bir bakalım. JK'mız 3. Bunların hepsi bir kareymiş. 3, 3, 3, 3 şeklinde verelim. BC'miz 5x artı 1'dir. BC'miz neresi? Şurası. 5x artı 1'dir çocuklar. O zaman bakın şöyle düşünelim. Burası 3 olduğu için Bize daha farklı bir de ne veriyor? FECG. FECG. Bakın burası 25 ise burası 5, burası 5 olacaktır. 25'in karesi olduğu için. O zaman şöyle düşünelim çocuklar. Burası 3. Burası 5 etti 8. 5x artı 1'den 8'i çıkarttığımızda 5x eksi 7 olacaktır. Bakın burası 5x eksi 7 gelecektir. Bize zaten ortanın alanını sorduğu için zaten cevabımız B şıkkında görünüyor. Çünkü bu bir tam kare olacaktır. O zaman 5x eksi 7'nin karesi özdeşiyle 19. sorumuza geçebiliriz. 19. sorumuzda taralı alanları kesip çıkarttığımızda kalan kısmın bir yüzünün alanından bahsediyor çocuklar. O zaman öncelikle ben buraya x dersem, burası y, burası y, burası y ise burası da y olacaktır. 4 eş karemiz dediği için bunlara da y, bunlara da y, bunlara da y diyebilirim. Burası y, y ise burası da 2y olacaktır. 2y olacaktır. Bunların hepsini yazalım ki gözümüz görsün. Şimdi çocuklar bana kesip çıkanı kalan kısmın diyor. O zaman şuraya bir bakmak istiyorum. Burası da neydi? Y'di. Şurası nedir? 2x artı 2y'dir. Burası nedir? 2y'dir. O zaman 2x artı 2y ile ben 2y'yi çarptığımda bütün alanı bulabilirim. Evet, buradaki taralı yer nedir? Y karedir. Y karedir. Ben bulmuş olduğum bu iki tane karenin, yani taralı kareyi de çıkartırsam, yani 2y kareyi de çıkartırsam işte istediğim cevabı bulabilirim. Bununla bunu çarptığımda 4xy'dir. Bununla bunu çarptığımda artı 4y karedir. Eksi 2y kareyi de çıkartırsam 4xy artı 2y kare olacaktır. Şimdi tabii ki ortak çarpan parantezini almalıyım. 2y parantezini alırsam burası 2x kalacaktır. Buradan da y kalacaktır. Bana nerede veriyor? 2xy. 2xy bana A şıkkında veriyor çocuklar. Cevabımız A olacaktır. Son sorumuzla devam edelim. Salatalık dikilen bölgenin alanı x kare artı 10x artı 25. Yani bu x artı 5'in karesinin özdeşliği olacaktır. Salatalık dikilen, o zaman ben buraya x artı 5, x artı 5, x artı 5 verebilirim. Hatta şuraya da x artı 5 yazabilirim. Biber dikilen alanda x eksi 3'ün karesinin özdeşliği. Burası da x eksi 3, x eksi 3 olacaktır. Bakın çocuklar, domates dikilen yer zaten 2x artı 2 oldu. Şuradan topladığımızda. Bunlar bir kare olduğu için 2x artı 2'miz de buradan gelecektir. 2x artı 2'miz buradan gelecektir. Bakın burası da x artı 5. Burası da 2x artı 2 ise o zaman ben burayı ne bulabilirim? 3x artı 7 bulabilirim. Çocuklar bu bir kare olduğuna göre ve kareden dolayı da bir tam kare özdeşliği oluşturabileceğime göre 3x artı 7'nin karesi özdeşliği yapabilirim. O zaman birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesiyle ben cevabımı C şıkkı bulabilirim. Bir sonraki deneme sınavımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.